Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şanslı böyle şey sürpriz yumurta Ozmo'nun. Bir de Dubai çikolatası. İlk önce bunu açacağım. Ozmo'yu. Dubai çikolatamızı şuraya koyalım. Hemen Ozmo'muzu açalım. Çikolatasını tabii ki de sonra yiyoruz. Canınızı çektirmiyoruz. Hemen açıyorum. Bu ikinci benim sürpriz yumurtam bugünkü. Çünkü bir tane açmıştım ben sabah. Annem aldı bana. Bu da, bu da yengem aldı, sürpriz olarak almış. Ben evdeydim. İçinden bu çıktı. Böyle araba çıktı. İnşallah aynısı çıkmaz. Çünkü aynı şey bunu da şanslıdan almıştım. Gördüğünüz gibi bu da şanslı. İnşallah aynısı çıkmaz. Çıkarsa çok üzülürüm. Kırıyorum şu anda. Kırdım. Ben bunları sonra videodan sonra YouTube işi yaparken hemen kırıyorum. Böyle kırdım. Da hepsini kıramadım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şurasını da kıralım. İyice kırıyorum çünkü çıkmıyor. Arkadaşlar. Şimdi şöyle çikolatasını kenara koydum ben. Şimdi oyuncağına bakalım. Hemen açtım ben. Evet, başka bir şey çıktı. Şöyle döktüm. Çok şey değişik bir şey çıktı sanırım. Ev çıktı bana. Bir saniye ben şunu hemen alayım. Yapayım bakayım nelermiş. Bu bana kutup evi çıktı sanırım. Sanırım evet. Burada evler var arkadaşlar. Ev varmış. Ev ve kutup evi var. Burada yani evler var. Evlerden bana kutup evi çıktı. Şöyle koyamıyordum. Takamadım ya. Neyse. Bunu bunu mu takacağız? Şöyle. Bununla da sanırım bunu şey yapacağız. Arkadaşlar yapımı çok zor. Yani ben bu kadar yani zorlanmamıştım. Yani bayağı bir zor. Şaka maka zor bayağı. Hı, taktım. Yoksa böyle mi takacağım?
Böyle oldu. Çok şirin. Ben çok beğendim. Daha doğrusu. Çok tatlı bir şey çıktı. Ee, ikisini de çok beğendim ama şu araba çıkması beni birazcık mutsuz etti daha doğrusu. Ama artık o da benim şansımmış. Böyle çıktı bir tane kutup eve. Bir tane de araba çıktı böyle. Dinozorlu araba. Şimdi şunları içine koyalım. İlk önce. Koyalım. Kaybolmasın çünkü. Küçük oldukları için arkadaşlar hemen kaybol kaybolabiliyorlar. Biliyorsunuz siz de. Arkadaşlar bu arada ben bayağıdır yemek yemiyorum yani. Çünkü dişim şey oldu yani sallanıyor ama çıkmıyor. Bir de çok acıyor. O yüzden yemek yiyemiyorum. Zaten göstersem bile yiyemiyorum. Yani. Evet arkadaşlar şimdi Dubai çikolatasını deneyelim. Böyle kadayıflı, kadayıflı ve fındıklı. O zaman deneyelim. Evet yiyoruz. Bakalım tadına. Ben bunu aslında büyüğünü alacaktım da sonradan kararımı değiştirdim. Bu küçüğünü ben denemiştim arkadaşlar ama video çekmemiştim çünkü dışarıda yemiştim. Yengem bana sürpriz olarak dışarıda giderken almış. Biz İstanbul'a gidiyorduk. İstanbul, ay, Bursa'ya giderken yengem bana yolda giderken aldı. İçim de video için yiyeceğim. Yarısını abime verdim. Hmm. Sanki fındık yiyorum. Bildiğim fındık yani bu. Şöyle koyalım. Hani hiçbir farkı yok bence. Şöyle çikolatamızı da şuraya koyalım. Gözü falan kırıldı çikolatamızın da. Şöyle koyduk. Bay bay. Bay bay.
Peçete var mı?